Türbe ziyaretini şirk görerek ilk yıktıkları türbe. Ahmet Cevdet Paşa, Muhammed bin Abdülvahhab ile ilgili Muhammed bin Abdülvahhab bunca asırlardan beri gelmiş geçmiş olan bu kadar belli başlı alimleri delaletle itham etmiş, bununla da yetinmeyip ashab-ı kiramdan nice nice büyük zatların dahi hata ettiklerini ileri sürmüştür. Demiş ve ilk icraatının da Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'unun döneminde Müseylemetül Kezzab'ı mağlup edip bozguna uğratan Halid bin Velid Hazretlerinin kumandasındaki ordu içerisinde şehit düşen ashaplardan biri olan Zeyd bin el-Hattab radıyallahu anh'unun mezarını yıkmak olduğunu söylemiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun kardeşi olan Zeyd bin Hattab radıyallahu anh'unun türbesini Muhammed bin Abdülvahhab'ın nasıl yıktırdığını Vahhabiler kendi yazılarında naklederler. Bu mevzunun kendi yazılarında da geçiyor olması bizim kaynak olarak kullandığımız Ahmet Cevdet Paşa'nın ne kadar güvenilir bilgiler verdiğini göstermektedir. Kendi görüşlerinde olan Abdülkerim Ebu Ubeyde, Tevhid İmamı Şeyhülislam Muhammed bin Abdülvahhab'ın hayatı, daveti, eserleri ve ona yapılan iftiralar başlığı altında yazdığı yazısında bu olayı şöyle naklederler. Üstad Muhammed bin Abdülvahhab, Üveyne şehrine gittiğinde kendi görüşünde olan oranın emiri Osman bin Muammer'e dedi ki, bize müsaade et de Zeyd bin el-Hattab'ın mezarı üzerindeki türbeyi yıkalım. Çünkü bu doğru yapılmış bir şey değildir. Hem Allahu Teala bu işe razı değildir. Resulullah da kabirlere kubbe, türbe yapılmasını, üzerlerinin mescit edinilmesini yasaklamıştır. Oysa bu türbe insanları saptırmakta ve akideleri, inançlarını değiştirmekte, halk şirke düşmektedir. Bu yüzden yıkılması gerekir. Emir Osman ona, yıkmaya bir mani yoktur karşılığını verdi. Üstad, Cebilelilerin, Cebile kabrin yakınındaki köyün adıdır, yıktırmamak için ayaklanmalarından korkarım deyince, Emir Osman yaklaşık 600 kişilik ordu ve üstadla birlikte türbeyi yıkmak için yola çıktı. Türbeye yaklaştıklarında geldiklerini duyan Cebileliler türbeyi savunmak için karşılarına çıktılar. Ancak Emir Osman ve ordusunu görünce geri çekilip vazgeçtiler. Üstad Muhammed bin Abdülvahhab türbenin yıkılıp kaldırılmasına bizzat katıldı. Üstad Uveyne'deki davetini eğitim ve irşatla sürdürdü. Sözlü davetin tek başına etkili olmadığını görünce imkanlar el verdiğince fiili çalışmaya girişti ve bir fiil şirk eserlerini yıkmaya yöneldi.
Bu gaye ile Emir Osman bin Muammer'e yukarıda değindiğimiz Zeyd'in kabri üzerindeki türbenin yıkılmasını söyledi. Zeyd bin el-Hattab, Hazreti Ömer'in kardeşidir. Hicri 12'de Müseylemetül Kezzap'la yapılan savaşta şehit olanlardandır. Söylediklerine göre burada öldürülmüş ve kabri üzerine bir türbe yapılmış. Mamafi, burası bir başkasının kabri de olabilir. Ancak söylentilere göre Zeyd'in kabriymiş. Vahabiler günümüzde de hala bu kafa karıştırma tekniğini kullanıyorlar. Amaç şüphe uyandırmaktır. Yukarıda zikredildiği üzere Emir Osman üstada muvaffakat etti ve türbe yıkıldı. Eseri bugüne değin ortadan kalktı. Salihane bir niyet, isabetli bir gaye ve hakka yardım gayesiyle yapılan bu türbeyi ortadan kaldıran Allah'a hamdü sena olsun. Burada başka türbeler de vardı. Bunlardan birisi de Dırar bin el-Ezver'e ait olduğu söylenen kabirdi. Üzerindeki türbe yıkıldı. Etrafta böyle başka mezarlar da vardı. Allah bunları da ortadan kaldırdı. Ayrıca bu civarda Allah'tan gayrı ibadet edilen mağara ve ağaçlar da mevcuttu. Tümü ortadan kaldırıldı. Halka da ziyaret yasağı getirildi. Yukarıdaki yazıda yıkılan türbeleri kastederek Allah bunları da ortadan kaldırdı diye bir ifade kullanılmaktadır. Biz de sormak isteriz. 1000 yıldan fazla buralarda duran bu türbeleri Allahu Teala o güne kadar neden yıkmadı da şimdi siz kendinizi bu işe vesile edip yıktınız? Bu olaya vesile olduğunuz için batıl inancınıza göre şirke girmediniz mi? Eğer bu kabirler yıkan Allahu Teala ise 600 kişilik bir orduyla orada ne işiniz vardı? Yok eğer biz yıktık, Allahu Teala bizi bu işe vesile etmedi diyorsanız da Allahu Teala'yı bu işe neden karıştırıyorsunuz? Sonuçta bu kabri yıkanın kim olduğu tarafımızdan anlaşılamamıştır. İşte fikirlerinin tamamı bu şekilde çelişki ve safsatalarla doludur. Vahabiler ellerine geçirdikleri her köy ve şehirdeki türbeleri yıkıp harabe haline getirdiler. Öyle ki Avrupalı bazı yazarlar bile Vahabileri mabet yıkıcıları diye adlandırmışlardır. Yine yukarıdaki geçen yazılarında Resulullah da kabirlere kubbe yapılmasını, üzerlerinin mescit edinilmesini yasaklamıştır. Bu hadisi şerifi çarpıtarak türbe yapımına şirk demektedirler. Hakikat onların dediği gibi değildir. Ehl-i sünnet alimleri hadis-i şerifte geçen kabrin üzerine mescit edinmek ifadesini onun üzerinde ya da ona doğru namaz kılmayın demektir diye açıklamışlardır. Aşağıdaki hadis-i şerifler bu hususu açık bir şekilde ortaya koymaktadır.
Ebu Yale el-Mevsili'nin müsnedinde Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu'dan o dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirlerin üzerine bina yapılmasını veya üzerlerinde oturulmasını yahut üzerlerinde namaz kılınmasını yasakladı. Bu hadis-i şerifte geçen kabirlerin üzerine bina yapılmasını diye ifade edilen husustan maksat, kabrin yok edilip üzerine herhangi bir yapı, ev, köprü, yol vesaire inşa edilmemesidir. Hadis-i şerifin devamında da üzerinde oturulmaması ve üzerinde namaz kılınmaması denildiğinden de kabirlere saygı gösterilmesi gerektiği açık bir şekilde anlaşılmaktadır. Müslim, Tirmizi ve Ebu Davud'da Ebu Merset radıyallahu anhu'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kabirlerin üzerinde oturmayın, kabirlere doğru veya onların üzerinde namaz kılmayın. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, andolsun ki sizden birisinin vücudunu yakıcı bir ateş parçası üzerinde oturması, onun bir kabir üzerinde oturmasından kendisi için daha iyidir. Kabirlerin üzerine oturmayın, onların üzerinde yürümeyin gibi kabirlere saygısızlık yapılmamasına dair çok sayıda hadis-i şerif vardır. Vahabilerin dediği gibi kabirler tamamen yıkılıp düzlenirse, kabristanın içinde kalan mezarların yeri tam olarak bilinemeyeceğinden insanlar mezarların üzerinde oturabilir, yürüyebilir, hatta ev, mescit, yol ve her şey yapabilirler. Bu da yukarıdaki hadis-i şeriflere tamamen zıttır. Kabirlerin üzerine oturulmaması, üzerine ev yapılmaması ve onlara doğru namaz kılınmaması için önce kabrin yerinin belli olması gerekir. Kabrin yerinin belli olması için de kabrin etrafında bir yükselti ve baş taşının olması lazımdır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendi oğlu İbrahim'in mezarı belirsiz hale geldiğinde etrafını yükselterek baş ucuna da büyük bir taş koyduğu Hülasa'da yazılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haftada bir gün düzenli bir şekilde Uhud kabristanlığına giderek oradaki şehitleri tek tek ziyaret ediyordu. Fatıma annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra onun bu uygulamasını devam ettirmiştir. Eğer bu kabirlerin yerleri belli olmasaydı, tek tek 70 tane ashabın kabirlerinin başına giderek nasıl ziyaret ederlerdi? Şimdi ise bu kabirlerin tek tek ziyaret edilmesi imkansız hale gelmiştir. Çünkü Hazreti Hamza radıyallahu anhu ve yanında defnedilen sahabelerin türbeleri tamamen yıkılmış ve sadece yerleri kalmıştır. Bunların haricindeki diğer şehit olan ashapların ise yerleri tamamen tahrip edilerek belirsiz hale getirilmiştir.
Taberani, Mucemül Kebir ve Evsat'ta, İbn Adiye'de Ebu Bekir radıyallahu anhu'dan nakledilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim babasının veya anasının veya bunlardan birisinin kabrini cuma günü ziyaret ederek orada Yasin suresini okursa Allah kabir sahibini bağışlar. Kişi yerini bilmediği kabrin başına nasıl gidip de Kur'an okuyacak? Kabrin yerinin belli olmasının kime ne zararı var? İnsanlar eğer Allah'tan başkasına tapacak niyette olsalardı, mezarlardan başka tapacak çok şeyler bulabilirlerdi. Nitekim müşrikler kendi yaptıkları putlara taptılar. Kabirlere tapmadılar. İnsanlık tarihine bakıldığında Adem Aleyhisselam'dan bu yana insanlar aya, yıldızlara, güneşe, ateşe, ineğe, puta velhasılı birçok şeye tanrı diye tapmışlar. Fakat bir kabre veya kabirde yatan bir insana asla tapmamışlardır. Böyle bir şey ne görülmüş ne de duyulmuştur. Aslında bunun böyle olmadığını kendileri de çok iyi bilmektedirler. Ancak yukarıda detaylı olarak yazdığımız Vahhabilerin İngilizlere yaptıkları 6 maddelik o anlaşmanın 4. maddesi olan Mekke, Medine ve diğer İslam ülkelerinde bulunan türbe, kubbe ve mukaddes yerlerin put ve şirk olduklarını söyleyerek yıkılmalarının lazım olduğunu ilan edecek. Emrinin gereği olarak bu türbeleri yıkmak zorunda oldukları için bir şekilde bahane uydurmaları gerekmektedir. Bu husus herkesin de çok iyi bildiği kurtla kuzunun meselesine çok benzemektedir. Kuzunun biri su içiyormuş. Tertemiz pırıl pırıl bir dereden. Aç bir kurt yaklaşmış yanına. Belli ki av istemiş canı. Vay demiş sinirle. Sen kim oluyorsun da suyumu bulandırıyorsun? Şimdi gösteririm sana. Aman efendim demiş kuzu. Kızmayın bana ne olur. Hem bir bakın hele ben neredeyim. Bulunduğum yerden suyunuzu nasıl bulandırabilirim? Hem bakın bakın siz benden yukarıdasınız. Bulandırsanız suyu siz bulandırırsınız. Kurt doğruları biliyormuş da bu doğrular işine gelmiyormuş. Üstüne yürümüş kuzucuğun. Onu bunu bilmem demiş canavar. Bulandırıyorsun işte o kadar. Hem dahası bile var. Sen bana geçen yıl küfretmiştin ya. Nasıl unuturum ben onu? Kuzucuk itiraz etmiş. Efendim ben geçen yıl yoktum ki. Daha bu yıl doğdum inanın. Kurt bozulmuş ya belli etmemiş. Sen değilsen kardeşindir ukala demiş. Kardeşim yok ki küfretsin demiş kuzu. Kurt ısrar etmiş. Seninkilerden biridir mutlaka. Benden iyi mi bileceksin? İşiniz gücünüz benimle uğraşmak demiş ve kuzuyu kapmış.
İşte bu masalda geçen diyaloglar Vahabilerin ehli sünnete saldırarak kabirleri yıkmak için uydurdukları bahanelerle birebir aynıdır. Çünkü bu kabirleri yukarıda söylediğimiz gibi İngilizlerden aldıkları talimatlara göre yıkmak zorundadırlar. Aslında kurdun kuzuyu yemek için uydurduğu bu bahaneler ne kadar gerçekse, Vahabilerin ise türbeleri yıkmalarının bahaneleri de o kadar gerçektir. Bu yüzden de kurdun uydurduğu gibi akıllara zarar bahaneler uydurmak zorunda kaldıkları için şartları zorlamaları gerekmektedir. Kuzu her ne kadar kesin doğruları söylese de kurdun anlamak istemediği gibi bu Vahabilere de ne kadar kesin olan ayet ve hadislerle delilleri sunarsanız sunun, işlerine gelmediği için kesinlikle anlamak istemezler. Kabir yıkmaya bu kadar hevesli olmalarının ardında yatan gerçek aslında budur. Bunun haricinde hiçbir dini dayanaklar yoktur. Bu ve bunun gibi hususlar batıl Vahhabi zihniyetinin uydurduğu safsatalardır. Hal böyle olunca ey Vahhabiler, nasıl olur da sırf kabirlere saygı gösteriyor diye bütün Müslüman halkın küfrüne fetva verirsiniz? Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yasakladığı bir diğer husus da Yahudi ve Hristiyanların peygamberlerinin mezarlarını mescit haline dönüştürüp kıblelerine karşı değil de o mezara doğru ibadet etmeleridir. Müslim ve Nesai'de Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan nakledilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah Yahudi ve Hristiyanlara lanet etsin. Bunlar peygamberlerinin kabirlerini mescit edinip mabet haline getirdiler. Buhari ve Müslim'de Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan nakledilen hadis-i şerifte o dedi ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastalandığında onun hanımlarından birisi Habeşistan'da Mariye diye adlandırılan bir kiliseyi söz konusu etti. Ümmü Seleme ile Ümmü Habibe Habeşistan'a gitmişlerdi. Onlar bu kilisenin güzelliğinden, oradaki suretlerden söz ettiler. Ayşe radıyallahu anha dedi ki, bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı ve şöyle buyurdu. Şüphesiz onlar aralarında salih bir adam bulunur da bu adam ölürse onun kabri üzerine bir mescit bina ederler. Sonra orada bu suretleri yaparlardı. İşte onlar kıyamet gününde Allah katında yaratılmışların en şerlileridirler. Bu hadis-i şerif şu andaki Hristiyanların kiliselerdeki ibadet şeklini anlatmaktadır. Onlar Hz. İsa ve Hz. Meryem'in suretlerini heykel olarak yapıp ona doğru yönelerek ibadet etmektedirler. Yasak olan da budur.
İslam alimlerinin peygamberlerin ve evliyaların mezarlarının üzerine türbe yapılmasını caiz görmelerinin nedeni onları putlaştırmak için değildir. Asıl amaç ziyaret edenlerin yağışlardan, soğuk ve güneşten korunması içindir. Müminler enbiya-i kiram ile evliyaları ilah ittihaz etmedikleri gibi Allahu Teala'nın şeriki olmadığını, peygamberler ve evliyaların her birinin birer kul ve mahluk olup kesinlikle onlara ibadet edilmeyeceğine itikad ederler. Taberani ve Beyhaki'den rivayet edilen hadis-i şerifte Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Münafığın ameli de niyetinden hayırlıdır. Her iş niyete göredir. Mümin iyi bir amel işlediği zaman o kalbinden nur olur. Buhari ve Müslim'de Hazreti Ömer radıyallahu anhu kendisi minber üzerindeyken ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini işittim demiştir. Muhakkak ki her amel niyete göredir. Her kişi için yöneldiği şey vardır. Allahu Teala'nın emrettiği farz namazda ve diğer ibadetlerde niyeti bozup da gösteriş için yaparsa bu da riyadır ki bu durum kendisinin Allahu Teala katında kabul olan diğer ibadetlerini de mahveder. Dışarıdan bakıldığı zaman da ibadetlerinde hiçbir noksan yokmuş gibi görünür. Çok güzel ibadet ettiği zannedilir. Ama Allahu Teala onun niyetini çok iyi bilir. İşte farz olan ibadette dahi insan niyetini bozduğu zaman bu kadar zararlı hale gelebilir. Vahabilerin iddia ettiği gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem türbe yapımına karşı değildi. Zaten dinimizde ilk türbe de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin türbesidir. Eğer türbe mahsurlu olsaydı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri türbe şeklinde olur muydu? O zaman haşa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi evine defnederek kabrini türbeye dönüştüren ashab-ı güzin efendilerimiz küfre mi girdi? Elbette ki hayır. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama kendisinin nereye defnedileceğini şu hadisi şeriflerde doğrudan söylediği anlaşılmaktadır. Ahmet bin Hanbel, Taberani ve diğer birçok hadis kitabında Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhudan ve birçok sahabe-i kiramdan nakledilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kabrim ve minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Yine Buhari ve Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anhudan ve birçok sahabe-i kiramdan nakledilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, evim ile minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir ve minberim de Havz-ı Kevser üzerindedir.
Deylemi'de nakledilen bir hadis-i şerifte şöyledir. Her kim cennet bahçesinden bir bahçede namaz kılarak sevinmek isterse kabrim ile minberim arasında namaz kılsın. Beyhaki'de Muhammed İbni Münkedir radıyallahu anhu'dan nakledildiğine göre o şöyle dedi. Cabir radıyallahu anh'ı gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin yanında ağlıyor ve burası gözyaşı dökülecek yerdir diyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim dedi. Kabrim ve minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bazı hadis-i şeriflerde kabrim ile minberim arası, bazı hadis-i şeriflerde de evim ile minberim arası demek suretiyle nereye defnedilmesi gerektiğini bizzat ashab-ı kirama haber vermiştir. Vahabiler kabirler üzerine kubbe, türbe ve mescit yapmayın, yaparsanız küfre girersiniz gibi iddialarını evirip çevirip söylemektedirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinde hem mescit hem de kubbe mevcuttur. Yoksa ey Vahabiler, batıl görüşlerinize göre sürekli ağzınızda geveleyip durduğunuz bu sözler ile ileride Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabir şeriflerini de mi yıkmayı düşünüyorsunuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sonra ashab-ı kiramın icmasıyla Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma dahi vefat ettiklerinde Resul-i Kiram sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına defnedilmişlerdir. Eğer mahsurlu olsaydı bunlara itiraz eden bir sahabe olmaz mıydı? Nitekim Hazreti Ayşe annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında kendisi için ayırdığı kabir yerini Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin kendisinden rica ile istemesi üzerine kendi yerini ona vermiştir. Burada Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin ısrarla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına defnedilmek istemesi aslında bunun mahsurlu olmadığını gösteriyor. Bu hadise sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan bir uygulama değildir. Bu durum böyle uygulamaların bütün ashab ve büyük zatlar için bir sakıncasının olmadığını da göstermektedir. Bu ve buna benzer çok örnek vardır. Mesela Halid bin Velid radıyallahu anh'unun kabri Suriye'de bir caminin içerisinde türbe şeklindedir. Yine bunun gibi Bilal Habeşi radıyallahu anh'unun ve birçok ashabın kabri türbe şeklindedir. Özetle söylenecek olursa Arabistan'daki ashab-ı kirama ait tüm türbe ve mezarlar Vahabiler tarafından yıkılmıştır.
Oysa ki dünyadaki bütün Müslüman ülkelerinde peygamberlerin, ashapların ve büyük zatların kabirleri ve makamları türbe şeklinde yapılarak koruma altına alınmıştır. Bunun şirk olduğunu 1400 seneden beri bütün Müslümanlar anlayamamış da günümüzden sadece 275 yıl önce çıkan bu Vahabiler mi anlamış? Taberani'de İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ümmetim dalalet üzere ebedi birleşmezler. Siz toplulukla beraber olun. Muhakkak ki Allahu Teala'nın eli topluluk üzerindedir. Bu hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden sonra kıyamete kadar ümmetinin dalalet üzere birleşmeyeceğini söylemektedir. Vahabiler ise kendilerinden 600 yıl öncesine kadar yaşayan bütün Müslümanları küfürde görerek bu hadis-i şerife muhalefet etmektedirler. Aslında Arabistan'da Vahabiler gibi düşünmeyen çok sayıda ehl-i sünnet itikadında olan alimler vardır. Bu zatlar Vahabiler gibi türbe ve türbe ziyaretlerine karşı değildirler. Bunlardan birisi de Suudi Arabistan'da 8 yıl bakanlık ve birçok medresede müdürlük yapmış olan Doktor Muhammed Abduh Yemani'dir. Bu zatın yazmış olduğu eserlerden birisi olan o Fatumatuz Zehra'dır adlı kitabı 2010 yılında Doktor Ali Namlı tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. Bu kitabın 329. sayfasında türbelerin ve mukaddes yerlerin korunması ve bakımına dair şöyle söylemektedir. Mekke-i Mükerreme'deki mukaddes mekanların bakımını ve kontrolünü üstlenen, işlerini yerine getiren veya oraları ziyaret edenleri karşılama işini düzenleyen kimseler vardı. Onlardan bazılarını şöylece zikretmek mümkündür. 1. Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın kabri eskiden kubbenin altındaydı, türbeydi. Türbenin bakımını ve hizmetini Barum ailesi yerine getiriyordu. 2. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğum yerinden Merhumi ailesi sorumluydu. Ben onlardan Şeyh İbrahim el-Merhumi'yi şahsen tanırım. 3. İmam Ali Ebu Talip radıyallahu anh'unun doğum yerinden Sünbül ailesi sorumluydu. Ben onlardan Abdullah Sümbül'ü şahsen tanırım. 4. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'unun doğum yerinden Şeli ailesi sorumluydu. Ben onlardan dostum Seyyid Haşim Seli'yi tanırım. 5. Hazreti Hamza bin Abdülmuttalip radıyallahu anhumanın doğum yeri ve onun kabrinin türbesinin bakımından Veli ailesi sorumluydu. Ben onlardan şahsen Allah rahmet eylesin Seyyid Sirac Veli'yi tanırım.
Doktor Muhammed Abduh Yemani'nin kitabında da belirtildiği gibi türbe ve kutsal mekanlara saygı ve hürmet gösterilip bunların bakım ve temizliği de gönüllü olarak yukarıda sayılan aileler tarafından bizzat yapılmaktaydı. Ancak günümüzde bu kutsal mekan ve türbeler Vahabiler tarafından yıkılmış olup buraları ziyaret etmek ise şirk bahanesiyle yasaklanmıştır.